Değerli hayırseverlerimiz, Uluslararası İşbirliği ve Yardımlaşma Derneği olarak bin dokuz yüz doksan dörtten beri dünyanın kırkı aşkın farklı bölgesinde insani yardım çalışmalarımızı güveninizle sürdürüyoruz. Sene boyunca acil yardımlar, yetim, eğitim, adak kurbanları, su kuyuları, katarakt ameliyatları, Ramazan iftar sahur ve gıda yardımları, vekaletle kurban faaliyetlerimizle ihtiyaç sahibi yetim ve yoksulları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Eğitimine destek verdiğimiz her çocuk ülkemizin bir gönül elçisi oluyor. Açılan su kuyuları binlerce ihtiyaç sahibinin yüreğini ferahlatıyor. Her katarakt ameliyatı karanlığı aydınlığa çeviriyor. Derneğimiz Cumhurbaşkanlığı onayı ile kamu yararına çalışan dernek olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Bütün hayırsever kardeşlerimize destekleri için yetim ve yoksullar adına teşekkür ederiz.